Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde dördüncü sınıf Fen Bilimleri dersi, Kuvvetin Etkiler Ünitesi, konu özeti ve soru çözümleri gerçekleştireceğiz. Dersimize geçmeden önce kanalıma abone olup bildirim zilini açıp izlediğiniz videoyu beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Şimdi dersimize geçebiliriz. Varlıkların hareket özellikleri. Yeryüzündeki bütün canlılar hareket ederler sevgili öğrenciler. Hareket etmek canlıların ortak özelliklerindendir. İnsanlar ve hayvanlar yürüyerek, koşarak, zıplayarak, sürünerek veya yüzerek hareket ederler. Bitkilerin hareketi ise insanlar ve hayvanlara göre daha farklıdır. Bitkiler yapraklarını güneşe doğru çevirmesiyle ve köklerinin suya yönelmesiyle hareket ederler. Buna en güzel örnek ayçiçekleridir. Ayçiçeklerin diğer ismi güne bakandır. O niçin güne bakandır biliyor musunuz? Çünkü güneşi yapra- çiçekleri takip eder. Güneş ne taraftaysa çiçekler de ona doğru dönerek hareket ederler. Cansız varlıklar ise ancak dışarıdan bir etkiyle hareket edebilirler. Örneğin ayakkabımız ayağımızda olmadığı sürece hareketsizdir, değil mi? Ayağımıza giydiğimizde ise bizim adımlarımızla beraber hareket özelliği kazanmış olur sevgili öğrenciler. İşte cansız varlıkların hareketini sağlayan etkiye kuvvet diyoruz sevgili öğrenciler. Hareket bir varlığın başka bir varlığa göre yer değiştirmesidir. Canlı varlıklar kendi başlarına hareket edebildiği halde cansız varlıkların hareket edebilmesi için dışarıdan bir etkiye ihtiyaç vardır. İşte biz buna kuvvet diyoruz. Cansız varlıkları hareket ettiren bu etki ismi diğer kuvvettir sevgili öğrenciler. Cansız varlıkların hareket etmesine sebep olan etkiye kuvvet diyoruz. Cansız bir varlığı iterek veya çekerek hareket ettirebiliriz. Buna itme ve çekme kuvveti diyoruz. Arabaya binmek için kapıyı açtığımızda çekme kuvveti uygularız. Arabadan in, inmek için kapıyı açtığımızda ise itme kuvveti uyguluyoruz sevgili öğrenciler. Kuvvetin etkileri varlıklar üzerinde ne gibi etkileri vardır peki? Duran bir varlığı bir kuvvet uyguladığımızda hareket ettirebiliriz. Hareket eden bir varlığı yavaşlatır ya da durdurabilir kuvvet. Kuvvet varlığın şeklini değiştirebilir ya da kuvvet varlığın yönünü değiştirebilir sevgili öğrenciler. Şimdi bu konuları örneklerle detaylı bir şekilde açalım o zaman.
Hareket çeşitleri nelerdir o zaman? Hızlanan ve yavaşlanan, yavaşlayan hareket. Canlı ya da cansız varlıkların hızlarını artırarak hareket etmelerine hızlanan hareket denir. Hızlarını azaltarak hareket etmelerine ise yavaşlayan hareket denir. Örneğin uçak kalkarken hızlanma, iniş yaparken ise yavaşlama hareketi yapar sevgili öğrenciler. Sallanma hareketi. Bir varlığın peş peşe ileri geri veya aşağı yukarı yönde tekrar, tekrarlayarak yaptığı harekete sallanma hareketi denir. Parkta sallandığımız salıncak, tahterevalli, Luna Park'taki gondolla yapılan hareketler sallanma hareketine örnek olarak gösterilebilir sevgili öğrenciler. Dönme hareketi. Dünyanın kendi etrafında yaptığı hareket dönme hareketidir. Topaç, bisiklet pedalı, rüzgar türbünü, blender veya vantilatör gibi araçların hareketi de dönme hareketine örnek olarak gösterilebilir. Yön değiştirme hareketi ise sevgili öğrenciler, bir varlığın ilerlediği yönün değişmesine yön, yön değiştirme hareketi diyoruz. Labirent içinde yapılan hareket, masa tenisi, voleybol oynarken topun oyuncular arasında hareketi yön değiştirme hareketine örnek olarak verilebilir. Cisimleri hareket ettirme ve durdurma. Hareket eden cisimleri durduran, duran cisimleri hareket ettiren itme veya çekme şeklindeki etkiye biz kuvvet demiştik daha önce. Cisimlere itme ve çekme kuvveti uygularız. Cisimleri iterek kendimizden uzaklaştırır, çekerek kendimize yaklaştırabiliriz. Günlük hayatımızda yaptığımız birçok işte itme ve çekme kuvvetini kullanırız sevgili öğrenciler. Örneğin testereyle çalışan birisi testereye hem itme hem de çekme kuvveti uygular. İtme ve çekme bir kuvvettir sevgili öğrenciler. Kapıyı, pencereyi, çekmeceyi kapatırken itme kuvveti uygularız. Kumanda, bilgisayar tuşlarına basarken itme kuvveti uygularız sevgili öğrenciler. Futbolcular, voleybolcular şut çekerken topa itme kuvveti uygularlar. Bakın çocuklar kasayı bir yerine değiştirirken öndeki çocuk çekme kuvveti uygularken arkadaki çocuk bu kasaya itme kuvveti uyguluyor.
Bahçeden meyve toplarken çekme kuvveti uygularız. Kapıyı, pencereyi ve çekmeceyi açarken çekme kuvveti uygularız. Kuvvet varlıkların hızlanmasına, yavaşlamasına, durmasına, yönünün ve şeklinin değişmesine ya da dönmesine neden olabilir. Bakın bunu tekrar ediyorum. Kuvvet varlıkların hızlanmasına, yavaşlamasına, durmasına, yönünün ve şeklinin değişmesine ve dönmesine neden olabilir sevgili öğrenciler. Hareketli cisimlerin sebep olabileceği tehlikeli durumlar vardır sevgili öğrenciler. Bunlara çok iyi dikkat etmemiz gerekiyor. Kuvvet ve hareket bazı durumlarda bize zarar verebilir. Hareketli cisimler tehlikeli durumlar oluşturabilir. Hızla hareket eden veya dönen cisimlere dokunmak, onları durdurmak, çalışmak, durdurmaya çalışmak kazalara neden olabilir. Kapı ve pencerelerin hızla ve ani bir şekilde açılması veya kapanması ciddi yaralanmalara sebep olabilir sevgili öğrenciler. Çığ, sel, deprem gibi felaketler varlıkları harekete geçirerek can ve mal kaybına sebep olabilir. Hareket halindeki bir vantilatör pervanesini durdurmaya çalışmak yaralanmaya sebep olabilir. Aşırı hız ve ani fren gibi durumlar trafik kazalarına, can ve mal kaybına sebep olabilir sevgili öğrenciler. Teneffüslerdeki koridorlarda koşarak hareket ettiğimizde durmakta olan bir öğrenciye çarpabiliriz ve kazalara sebep olabiliriz sevgili öğrenciler. Şimdi bu çalışmayı beraber yapalım. Hareket nedir, çeşitleri nelerdir diyor. Hareket, varlıkların yerlerinin değişmesine hareket diyoruz, yer değiştirmesine. Varlıkların yer değiştirmesine hareket diyoruz. Peki hareket çeşitleri nelerdi? Hızlanma hareketi vardı. Hızlanma, yavaşlama, sallanma hareketi, dönme hareketi ve yön değiştirme hareketi.
Resimdeki varlıkların hareket türlerini altındaki boşluğa yazınız diyor. Evet. Bir Mevlevi, Mevlana, Mevlana e, e, Mevlevisi ne hareketi gerçekleştiriyor? Etrafında döndüğü için dönme hareketi gerçekleştiriyor. Salıncakta sallanan çocuk sallanma hareketi gerçekleştiriyor. Kaleye şut çeken çocuk ve kale, kale topu kurtaran kaleci yön değiştirme hareketi. Havalanan uçak hızlanma hareketi gerçekleştiriyor sevgili öğrenciler. Boşluk doldurma sorularını beraber yapalım. Hız, hızını sürekli artırarak yürüyen bir kişi hızlanan hareket yapar. Hızlanan hareket yapar. Oyun parkındaki salıncaklar ne yapar? Ne hareketi yapar? Sallanma hareketi yapar. Bir tenis oyun, oyuncusu kendine doğru gelen topa raketle vurduğunda top nokta nokta hareketi yapar. Top yön değiştirme hareketi yapar sevgili öğrenciler. Yön değiştirme hareketi yapar. Duran topa vurduğumuzda topa nokta nokta kuvvet uygulamış oluruz. Duran topa vurduğumuzda itme kuvveti uygulamış oluruz sevgili öğrenciler. At arabaları atların araba uyguladığı nokta nokta kuvveti sayesinde hareket eder. At arabaları atların araba uyguladığı çekme kuvveti sayesinde hareket eder. Kavanozun kapağına uyguladığımız nokta nokta kapağın dönerek açılmasını sağlar. Kavanozun kapağına uyguladığımız kuvvet kapağın dönerek açılmasına sebep olur. Her hareketli varlığı durdurmak nokta nokta olabilir. Her hareketli varlığı durdurmak tehlikeli, tehlikeli olabilir sevgili öğrenciler. Şimdi fen bilimler dersimizin kuvvet ve hareket ünitesinin özetini içeren bir soru cevap çalışması yapalım.
Ben soruyu okuduktan sonra isterseniz videoyu durdurup kendi cevabınızı verebilirsiniz. Sonra benim verdiğim cevapla karşılaştırabilirsiniz. Başlayalım o zaman. Hareket neye denir? Bir cismin seçilen bir başlangıç noktasına göre zamanla yer değiştirmesine hareket diyoruz. Yani yer değiştirmeye bir hareket diyebiliriz sevgili öğrenciler. Diğer bir sorumuz, bir cismin kendisinin hareket ettiğini nasıl gösterir? Bir cisim sabit kabul edilen bir noktaya göre zamanla uzaklığının değişmesi cismin hareket ettiğini gösterir. Ne zaman ve niçin hareket edilir? Bir yerden bir yere gitmek için hareket edilir. İstediğimiz mesafeye ulaşmak için hareket ve yol alırız. O da bizim yer değiştirmemiz olur. İstediğimiz zaman hareket eder, bir yerden bir yere varırız sevgili öğrenciler. Diğer bir sorumuz, hareketsiz cisim nedir? Bir cisim sabit noktadan uzaklaşıp yer değiştirmiyorsa böyle cisimler hareketsiz cisimlerdir deriz sevgili öğrenciler. Bir cisim ne zaman hızlı, ne zaman yavaş hareket eder? Hareketsiz bir cismi harekete geçirmek için buna kuvvet uygulamamız gerekir. Kuvvetin etkisi olmadan bir cisim hareket etmez. Etki eden kuvvetin büyüklüğüne göre hızlı ya da yavaş hareket eder. Etki eden kuvvet büyük ise cisim hızlı hareket eder, kuvvet az ise cisim yavaş hareket eder sevgili öğrenciler. Yer değiştirme ne demektir? Herhangi bir varlığın bir yerden başka bir yere gitmesi, yani hareket ederek uzaklaşmasıdır. Örneğin yerimden kalkıp çöp kutusuna kalem açmam ve geri dönüp yerime oturmam yer değiştirmeye bir örnek olabilir sevgili öğrenciler. Yer değiştirme ile alınan yol arasında bir ilgi var mıdır? Yer değiştirme yol almak demektir. Ne kadar yer değiştirmiş isem o kadar yol almışım demektir sevgili öğrenciler. İlk konum ile son konum ne demektir? Evden arabaya bindim, hareket ettim. İş yerime geldim. İlk konum yola çıktığım yer yani evimdir. Son konum ise iş yerim yani vardığım yerdir sevgili öğrenciler.
Bir otomobilin veya bir insanın yer değiştirmesi nasıl bulunur? Bir taşıtın veya insanın ilk başlangıç yeri ilk konum demektir. Son vardığı yer ise son konumdur. Yani yer değiştirme nedir o zaman? Yer değiştirme eşittir son konum eksi ilk konum. Yani son konumdan ilk konumu çıkarıyoruz. Yer değiştirmesinin uzaklığını ya da miktarını bulabiliriz. Bu formülü kullanabiliriz. Diğer bir soru, evden okula giden Rıfkı okula geldiğinde dört yüz elli metre yol gittiğini söylüyor. Evden okula doğru dört yüz elli metre yol gitmiş. Rıfkı'nın ilk konumu ile son konumu neresidir diyor. Rıfkı'nın ilk konumu hareket yeri evidir. Yani sıfır noktasıdır. Son konum ise okuldur. Yani dört yüz elli metre gittiği yerdir sevgili öğrenciler. Yer değiştirmesi nedir? Son konumdan ilk konumu çıkardığımızda yani dört yüz elliden sıfırı çıkarıyoruz. dört yüz elli metre yer değiştirmiştir. Yani dört yüz elli metre hareket etmiştir diyebiliriz sevgili öğrenciler. Sevgili öğrenciler, kuvvetle ilgili önümde bir kavram haritası var. Bunu incelediğinizde kuvvet ünitesinin genel bir özetini aslında görebilirsiniz. Bu kavram haritasının nasıl okunacağını bildiğiniz takdirde üniteyi genel olarak bir özet etmiş olursunuz. Mesela kuvvet ne diyor? Se- durmaya sebep olabilir. Kuvvet itme ve çekme olarak tanımlanabilir. Kuvvet harekete sebep olabilir. Kuvvet şekil değişikliğine sebep olabilir diyor. Mesela şekil değişikliği nasıl, ne oluştururmuş? Vurma şekil değişikliği oluşturabilir. Sıkma şekil değişikliği oluşturabilir. Germe şekil değişikliği oluşturabilir. Bükme kuvveti de şekil değişikliği, değişikliği oluşturabilir diyor sevgili öğrenciler. Hareket ne olabilirmiş? Hızlanma hareketi olabilir, dönme hareketi olabilir, yavaşlama hareketi olabilir, sallanma hareketi olabilir ve yön değiştirme hareketi olabilir diye ele alabiliriz. Bu kavram haritasını bu şekilde okuyabildiğimiz takdirde ünitenin genel bir özetini aslında çıkarmış oluyoruz sevgili öğrenciler. Bugünlük dersimiz bu kadar sevgili öğrenciler. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Anlamadığınız yerlerde videoyu geriye sardırıp tekrar izleyip konunuzu pekiştirebilirsiniz. İzlediğiniz videoyu beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Aynı zamanda kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarsanız daha sonra yüklediğim videolardan haberdar olabilirsiniz. Başarılar diliyorum. İyi günler sevgili öğrenciler.